Oy, çok fakirim ya. Ya o zengin de vallahi evi de. Neyse. Hemen eşyaları giyeyim. Uy, tamam hemen eşyalarımı giyeyim ya. Oy.
Of çok zenginim ya.
Zenginsin zaten, neyse. Ben hemen ağaç kazayım bari. Fakirim bu ne ya, zengin de. Lan sen ne işin var?
Hey.
Lan hayır. Kaç kaç kaç.
Deli fakir.
Lan Emir. Kapat. Lan kapatamıyorum. Lan. Üst kat. Allah lan. Deli zengin.
Seni pis fakir.
<laughs> Sensin o pis zengin. Evine gireyim.
<laughs>
Evine gireyim ya. <laughs>
Lan. Peki pis fakir.
Lan. Lan ağaçta kaldım. O zengin beni öldürdü zaten, ayağım acıyor. Neyse ben de ağaç kazayım, eşyalarımı aldım zaten. Şöyle ağacımı kazayım ya. Kaç kez uğraştım şu ağacı kazmaya da neyse. Şöyle. Şöyle alayım. Şöyle eşyaları da aldım. Pis, pis zengin ya seni.
Ey fakir.
Ne oldu? Bana eşya versene bir tane.
Hayır.
Hemen öldürme sen beni lütfen.
Tamam. Tamam.
Ne vereceksin? Eşyalarımı geri ver lütfen.
Tamam veriyorum. Geri versene.
Oo.
Ben sana veririm eşyalarını.
Ee, tamam ya, zaten kılıcım var, kaçamam senden, al. Bir beni salar mısın? <clears throat>
Um, orada sandıkta eşyaların gel.
Tamam bakıyorum.
Şimdi seni öldürürüm he.
Tamam ben seni dinliyorum.
Dinlemezsen beni.
Tamam bir şey çalmayacağım. Neyse tamam geldim evine.
Tamam.
Şöyle bir şey çalayım arkadaşlar.
Ben buradan bir şey yapayım. Sana vereyim.
Neyse sen istediğin ne yapabilirsin.
Tamam mı? Hoppa, kendime bir kılıç.
Sen kılıç alıyorsun değil mi?
Aha. E sen gitme. Sana vereceğim daha eşyalarını.
Tamam git. Ben hiçbir şey almıyorum ki senden değil mi?
Hı.
Sen, ben senden bir şey almıyorum Emiş.
Ama sanki alıyorsun.
Yo ben <laughs> almıyorum.
Neyse ben buradan böyle şey alayım.
<laughs> İstediğini yap hadi, eşya al.
Ey bir şey almadım mı? Ver geri.
Almadım. <laughs> Yemin ederim almadım. Tamam tek Ender Pearl aldım. Al şunu.
Ver.
Başka hiçbir şey almadım. Öldürme lütfen.
Tamam git. Git.
Gidiyorum. Lan öldürme beni.
Git fakir. Pis fakir.
Lütfen.
Hadi yürü.
<laughs> Dur.
Yürü.
Kaçamıyorum.
Ya git ya.
<laughs> Eşyalarımı geri ver. Oh, neyse. Eşyalarımdan çaldım arkadaşlar.
Ay. Şöyle elmas blok. Bu fakir denen. Ay ben fakirim ya zaten.
Neyse bari fakire gideyim. Deli fakire.
Kim deliymiş?
Sen.
Evim oh, kilit. Sen hayırdır kime fakir diyorsun sen? Zengin oldum ben. Gel lan buraya, savaşacağız şimdi. Lan lan. Lan hayırdır? Hayırdır? Gel lan. Kalkanı kırayım. Allah. Evine davet etmeyecektin.
Davet edecektim. Aa pardon. Pardon. Pardon pardon pardon.
Gel lan buraya.
Hayır.
Dur dur tam dur dur.
Ya.
Tam başladı. Ee, pis zengin seni. Oh Allah.
Sensin lan.
Lan evimi patlatacak lan bu şimdi. Lan sen hayırdır evime niye giriyorsun? Lan. Lan tam tam gidiyorum gidiyordum gidiyorum. Nereye gideyim? Sal beni. Lan gittim tamam.
Git.
Tamam sana pes ettim tamam.
Pes etti, ben öldüremezsin.
Bakmayayım mı evime? Korkuyorum. Tamam bakmıyorum.
Evet, bakma evime.
Ne yapıyor bu deli ya? Slime'lar var ya bu ne? <laughs> Allah.
<laughs>
Oğlum slime'lar var. Niye gülüyorsun? <coughs>
Vallahi komik bir slime'lar.
Ya hadi ya. on saattir seni bekliyorum. Yeter.
Lütfen evine bakma.
Tamam bakmıyorum. Ne yapıyor bu deli ya?
<laughs>
Deli, ya deli zengin seni. Sal artık.
Hadi gel evin bye bye.
Lan <laughs> evime ne yaptın lan sen?
<laughs> Lan oğlum yaptın lan sen.
Şimdi sen öldün. Şimdi sen öldün lan. Şimdi sen öldün. Oğlum sen hayırdır lan benim evime? Sen benim o evi çok uğraştım ben yapmaya.
<laughs> Hayır.
Sen patlatıyorsun. Sen burada patlatamazsın evimi. Patlatamazsın. Anlamıyorum. Lan deli bu harbi ya.
<laughs> Patlatamıyorum. Yağmur yağıyor.
Lan zombi var arkanda tabii.
Ee.
Lan deli.
<laughs> Ee.
Lan öleceğim. Öldün zengin ya. Şimdi evini kaçıracağım. Kaç buradan, git artık buradan. Senden nefret ettim artık zengin ya. Evimi vurdun o kadar ya. Zengin seni ya. Artık evim bende. Neyse arkadaşlar bu deli zengin. Lan oğlum sen hala ölmek, yaşamaktan bıktın sen.
<laughs> Ah ben artık öldüm.
Evet öleceğim.
Fakir oldum.
Lan şu slime'lar da gitsin. Evet fakirsin.
Fakir oldum.
Seni ikinci bölümde. İkinci bölüm olsun da. İkinci bölüm arkadaşlar, ikinci bölüm olduğunda başı videoyu yapacağız. İkinci bölümde.
Lise şu.
Oha, ben buna abone olurum. Çok güzel video yaptık. Ben buna abone olacağım.
Dur dur daha bitmedi video.
Ne?
Evet. Neyse arkadaşlar, bu zengini artık evi zengin fakir, bu artık fakir adam. Lan gelme lan buraya.
Ay. <laughs>
Gelme. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bit.
Arkadaşlar burada <laughs> videolar bitti.
Lan yeter lan. Oğlum yeter.
Öldürme, öldürmeyeceğim. <laughs>
Neyse arkadaşlar, video bitti, bay bay.